Ne kadar beyaz dişlerim var?
Senden? Yapma.
Hmm.
Tabii.
Bende bir şey oldu. Dişlerimi temizletmeye gittim. Bendekiler eski takma, doğduğumdaki dişlerim. Bir şey oldu. Böyle bir tatlı bir dişçi kadın var. O temizlerken ne yaptıysa bir şey oldu. Bir tanesi çok acayip derecede karardı böyle. Alttaki dişlerimden bir tanesi yokmuş gibi falan. Hey hey diye acayip duruyorum. Sen ama çok güzel pırıl pırıl parlıyorsun.
Evet.
Yaşlanmıyorsun da ama şimdi çok yaşlı değilsin aslında. 81 doğumlusun değil mi?
81'liyim. Birkaç hafta önce 38 oldum.
Evet ama 40'lar çok güzel olacak, emin ol.
Bir hareket var. 30'ların ikinci yarısından çok memnunum.
Evet.
40'larla ilgili umudum var.
30'ların başı galiba bütün erkeklerde çok salakça geçiyor.
Yani öyle, evet.
Ya benim için öyleydi. Benim bütün 30'larım çok kötü geçti.
Benim de arkadaşlarımda da bende de biraz öyle geçti.
Evet. Ne oluyor? Böyle bir aşka düşüyoruz, kadınlar falan filan, kariyer planlamaları ve perişan şeyler. Halbuki şimdi gençlere dikkat ediyorum. 20 ile 30 yaş arasında aslında hiç umursamıyorlar. Bizim toplumsal yapımızda da böyle bir şey var. Çünkü anne babalar çocuklara bakıyorlar. Ama ancak çocuk 30'a geldiğinde anne baba biraz ciyaklamaya başlıyor. Yeter ulan artık, hani ne yapacaksan yap filan diye. Özellikle gösteri dünyasında kariyer yapanlar senin gibi mesela biraz daha serbest kalabiliyorlar. Yani işte ne bileyim iktisat bitirmiş de bir bankaya müfettiş yardımcısı olarak girmiş filan gibi bir şey olmuyor. Ama şimdi özellikle son çıkardığın işlerle ilgili garip şeylere giriştin. Her ay bir klip çekiyorsun. Ve iki tane klip çektin. Bana Yalan Söylediler ve Adaletin Bu Mu Dünya ve bir tanesi yeni yayınlandı.
Evet. O da Bağrı Yanık Dostlara.
Bağrı Yanık Dostlar.
31 Mayıs itibariyle.
Evet. Şimdi bu tabii ilginç bir iş. İstersen bu ikisine birlikte bir bakalım. İzleyenlerimize de gösterelim. Hangisi önceyse bilmiyorum. Bana Yalan Söylediler ya da Adaletin Bu Mu Dünya görelim.
Yeni 45'li ile Erdem Yener sizlerle Bana Yalan Söylediler.
Dur. Dur. Şimdi burada İzzet Öz'ün bulunmasının da özel bir önemi var. Diyorsun ki hiç unutmuyorum. Televizyonda İzzet Öz'ü izliyordum ve şimdi yeni 45'liği Bad ile Michael Jackson dedi. Sonra aha bu olacağım ben dedim. Bu 2016'da Hürriyet'le yaptığım bir röportajda söylemişsin. Sonra İzzet abiyi klipte oynatıyorsun.
Evet. TRT Pop saatinde yayınlanan programında o anonsu yapmıştı. Ben de Michael Jackson'ın Bad videosunu ilk kez izlemiştim. İzlediğim şeyden çok etkilendim ve aslında ne yapmak istediğime karar verdiğim gün oldu.
32 sene sonra da İzzet abi bu bana yalan söylediler. Aslında bir tık baştan alayım. Oyunculukla müziği bir arada anlatmanın bir yolunu bulsak o ne olurdu diye konuştuk menajerim Yeşim Doran'la.
Hı.
Ve Film Olmuş Şarkılar diye bir projeye başlamış olduk.
Hı.
Aslında eski Türk filmlerinden bildiğimiz şarkıları benim yorumumla yeniden düzenlenmiş haliyle her ay bir tanesini yayınlayacağız. Bu yıl boyunca olacak. Hepsinin de bir videosu olacak. Bana Yalan Söylediler bu projenin ilk single'ı oldu. 70'lerde yaşasaydım ne olurdu'nun karşılığı olan bir video çekmek istedik. 70'lerde yaşasaydım da röportaj herhalde İzzet abiyle yapardık diye düşündüm. O cümle de benim için kıymetli bir cümle. 32 sene sonra da benim için kursun istedim abi. Değil mi?
Ne kadar güzel bir sanat yönetimi var. Ve az buz para değil bu yani.
Tatlı oldu. Evet, az buz para değil.
Yani evet, bayağı bir yatırımı var.
<laughs>
Yani kolay bir şey değil öyle hadi kameranı al gel de çekelim birlikte falan işi değil yani.
Yok.
Maşallah maşallah. Bu hakikaten hakikaten çok iyi iş. Peki bir de öbürüne bakalım. Adalet malı bir Taxi Driver izliyorum.
Değil mi? Tatlı.
Evet, çok iyi yapılmış. İkisi de çok iyi prodüksiyonlar. Yani bir de öyle kolay bir şey değil herhalde. Her ay bir tane klip çekeyim falan da yani.
Evet, evet, oldukça zor. Yani bayağıdır uyumuyorum.
Evet, evet ve çok, çok iyi işler.
Oldukça zormuş.
Peki bunlar nerede yayınlanıyor bunlar?
Bu film olmuş şarkılar benim kendi label'ımdan çıktı.
Hı.
Adı Poprak Mahsulleri Ofisi.
Bir daha söyle, bir daha söyle.
Poprak Mahsulleri Ofisi.
<laughs> Güzel.
Benim YouTube kanalımda yayınlıyoruz videoları.
Hı, hı.
O da aslına bakarsanız her şey çok taze. Poprak Mahsulleri Ofisi de çok taze. YouTube kanalı da çok taze. Kendi yapmak istediğim şeyi yapmak istedim aslında. Çünkü bu eski Türk filmlerinde var olan şarkıları yeniden yapmak, bunda nemalanmakla katkı sağlamak arasında ince bir çizgi var. Onun tamamının kontrolümde olmasını istedim.
Çok güzel ya. Harikulade bu söylediğin. Peki bir konseri olacak mı? Bir toplu gösterisi olacak mı?
Tabii ki.
Ya yaptın mı bilmiyorum şu ana kadar.
Hayır, yapmadık.
Hı.
Çünkü zaten bir ay sonra hani ne çekeceğim falanların derdi de var bir yandan.
Hı. Hı. Hı.
Dolayısıyla uzun vadede film olmuş şarkılar özelinde bir sahne çalışmamız var.
Arzu edersen ben çok istekliyim burada. Burada yapmak istersen.
Seve seve. Ya buraya ilk kez geliyorum ve ilk kez geldiğim için çok pişmanım.
Yani hayır hayır, zaten çok uzun süredir açık değiliz. Yeniyiz ama burada olursa bizim bir şeyimiz de var. Ya bir ip perdeyle ya da bir projeksiyon perdesi düzenimiz var. Aslında galiba hemen de olabilir ama eğer ki sezon açılışı dediğimiz, yani işte okulların açılışı, biz keza bütün yaz boyunca açığız burada kabare olarak ama Ramazan'da da açığız zaten. Ama ve lakin eğer hani birkaç tane daha klip biriksin, ondan sonra yapayım, görseli de olsun diye düşünürsen eğer ben gayet hazırım bir dükkan sahibi olarak.
Hı hı. Çok teşekkür ederim. Eksik olma. Çok teşekkür ederim.
Her ne şartlarda istiyorsan. Çünkü bu çok tabii iyi. Bir de Bir de başka bir iş var. Manga'dan Ferman'la beraber yaptığın bir 360 derece klip çekiyorsun.
Hı hı.
Belki 10.
Belki benim 2008 yılında çıkardığım, hatta çıktığımın ilk ayında falan televizyon çocuğuna gelmiştim.
Hı.
Hayır, Zaga'ydı o zaman.
Zagami. Oo, çok sene olmuş ya.
Pardon. O şarkının 10. yılıydı.
Hı hı hı.
Biz de 10. yılına özel bir şey yapmak istedik.
Hı.
Sağ olsun Ferman'la birlikte bir featuring şarkı yapmış olduk.
Peki bunlar yani hangisi daha şimdi ileride gidiyor? Yani oyunculuk mu daha ileride gidiyor yoksa müzik mi daha ileride gidiyor? İkisi beraber gidiyor galiba.
Oyunculuğu hobim zannediyordum ama yıllar içerisinde ikna oldum ki o hobi değil artık.
Evet.
Dolayısıyla iki tane...
Ama arada birçok tabii seni geçindiren iş oldu bir kere. Bir uzun bir reklam serisi oldu.
Tabii.
Onlar şarkıcılıkla değil oyunculukla elde ettiğin işlerdi galiba, değil mi?
Aynen öyle. Aynen. Tabii ki. Tabii ki.
Ve
Yani artık iki mesleğim var. İkisinin kardeş kardeş geçiniyor olması gerekiyor.
evet.
Bu yazda
Ama biraz biraz ticari düşünebilmen gerekiyor arada.
o konuda zorlanıyorum ama elimden geleni yapıyorum.
<laughs> Yani aslında evet zor olan o. Çünkü artık dijital devrimle beraber galiba sanatçılar aynen senin yaptığın gibi kendi kanallarını kurarak, kendi yayınlarını yaparak, kendi prodüksiyonlarını gerçekleştirerek tamam az olsun benim olsun, ben kontrol edebileyim, ben dinleyicimle ya da izleyicimle direkt ilişkimi kurayım ve o mekanizmayı, bütün o mekanizmayı kontrol edeyim düşüncesindeler. Ama bir yandan da bu beni korkutuyor. Özellikle bütün sanatçılar için korkutuyor. Yani hakikaten biraz nasıl söyleyeyim, empati yaparak korkuyorum. Çünkü bir yandan da sanatçı diyor ki bakıyoruz yani çok çok basit bir şey. Bugün yani her vatandaşın yaptığı şey işte Instagram'dan güzel bir fotoğrafını koyuyor. 5 dakika sonra kontrol etmeye başlıyor. Acaba bu benim şeyim, fotoğrafım. Acaba yeterince like aldı mı? İşte bakalım kimler yorum yazdı falan filan. Şimdi orada herkesin kendisine göre bir hesabı var. Yani diyelim ki çok tanınan bir vatandaş değil, çok popüler bir vatandaş olmadığını düşünelim. Belki 10 tane like, 2 tane yorum onu mutlu edebiliyor. Ama bunun popüler bir insan olduğunu düşünelim. Ona da 1 milyon tane like gelirse ha, ve işte atıyorum 500 tane güzel comment gelirse diyor ki okey tamam bugün yaptık, bugünü bitirdik yani.
Okan abi, bu işin bir sonu olsaydı onu Michael Jackson'da görürdük.
Evet, ha?
Yani bu uzun bir yol.
Ama tatmin mi acaba tatmin olunuyor yani bundan tatmin mi olunuyor diye bütün bu parçalanmış medyada tatmin olunuyor mu acaba?
Yapılacak...
Yani herkese yeteri kadar ulaşılabiliyor mu acaba diye endişe ediyorum. Ya da belki hiç bu soruyu sormuyorsun bile kendine.
Hayır. Hayır. Hiç bu soruyu sormuyorum bile.
Sormuyorsun. Aha.
Yani bu şu şartlarda, şu organizasyonla, bu davranışla böyle olurdu'nun peşine gidemezsiniz.
Ha.
Çünkü birçok farklı şartlarda çok başka şeyler de olurdu. Bunu sektörün bir parçası olduğunuzda okumak çok kolay ki sen çok daha iyi bilirsin.
Hı. Estağfurullah.
Bu kadar uzun süredir varsın. Ona bakmıyorum. Ben ifade etmek istiyorum. Benim derdim anlamak ve anlatmak. Bunu yapmak istiyorum. Ve bu iş anlamak ve anlamak kısmındaki niyet karşılıklı olduğunda da anlaşmak 5 dakika. Bu kolaylıkta olmalı bence iletişim.
Hı.
Bunu tek başına sağlamak zor. Ama zaten ne kadar olacaktı ki? Mesela 1 milyonla mı rahat edecektim ya da 10 milyon mu?
Hı.
Yani 100 milyon mu? Bilmiyorum ki. En doğrusu doğru olanı. Ne kadar olduğu değil. Doğru olanı ve bu yolun ahlaklı bir yerinde veda etmeli. Kıymetli olan o.
Hı. Evet, aslında bu tabii ki bunun tartışması pek bitmeyecek. Çünkü genelde mesela senin gibi hem dramada başarılı olan hem de müzikte başarılı olan bir adam için belki hayat o kadar kolay değildir. Çünkü bir yandan da işte menajerler var, işte yapımcılar var. Sinemadaki yapımcı, müzikteki yapımcı, televizyondaki yapımcı, reklamdaki yapımcı. Bir de bunlar var ve bu yapımcılar ve menajerler tabii ki seni sürekli çalıştırmak istiyor. Çünkü ticari bir müessese bu.
Hı hı, hı.
Yani seni çalıştırmak isteyecekler. Yani sen yapımcıya ya da menajere şöyle söyleyemezsin. Yani ben işte 3 ay ortadan kayboluyorum. Ya da işte ben 6 ay ortadan kayboluyorum. Ha, kafamı bir felsefeye taktım falan filan.
Benim genel yaklaşımım en başta, işbirliğinin en başında vizyonel olarak bir ortak bir mutabakat sağlamak.
Hı, hı,
O mutabakat sağlandıktan sonra teslimiyettir.
hı.
Çünkü ben yani çalışırım.
Ama onlar seni çalıştırmak isterler.
Tabii ki çalışırım ama zaten biz bunu konuşmuş oluruz.
Hı.
Nasıl çalışmam gerektiğini de konuşmuş oluruz. Ne yapmak istediğimi de, nereye varmak istediğimi de, nasıl anılmak istediğimi de, bütün bunları da konuşmuş oluruz. Ondan sonrası benim bu anlattıklarımı onun kendi vizyonuyla değerlendirme işidir.